Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün haylou G T bir Plus ile haylou G T bir kulaklığı karşılaştırıyoruz. İkisinin de malzeme kalitesine bakacak olursak G T bir Plus daha kaliteli hissettiriyor. İkisi de birbirinin kutusunda şarj olabiliyorlar.
G T bir Plus şu şekilde dokunduğumuzda algılayabiliyor.
G T birde ise bir tık daha yavaş bir şekilde tıklamamız gerekiyor algılayabilmesi için. Bu yüzden G T bir Plus'ın daha iyi algıladığını söyleyebilirim.
Haylou G T bir D S P ses gürültü engellemesine sahipken G T bir Plus D S P ve C V S gürültü engelleyici sisteme sahip.
İsterseniz G T birin sesini dinleyelim.
Arkadaşlar, haylou G T bir kulaklıklar ev ortamında sesi bu şekilde kaydediyor.
Şimdi de G T bir Plus'ın sesini dinleyelim.
haylou G T bir Plus kulaklıklar ev ortamında bir çağrıda sesi bu şekilde kaydediyor.
Dinlemiş olduğunuz üzere kulaklıkların mikrofon kalitesi bu şekilde. Kulaklıkların ses performansına gelecek olursak haylou G T bir A A C ses destekliyor.
G T bir Plus Aptx ve A A C ses destekliyor.
Ses olarak şunu söyleyebilirim. G T biri kulağınıza taktığınızda basları hissedebilirsiniz. G T bir Plus'ta da bas var ancak G T birde ses basların içinden geliyormuş gibiyken G T bir Plus'ta ayrıyeten bir bas vuruyor. O yüzden bu daha fazla baslıymış gibi gözüküyor. Yani anlatabildiğim kadarıyla bu şekilde arkadaşlar ses performansı. Aptx destekli modelde oyun modu yok. G T birde ise oyun modu var. İkisini de aynı telefondan Mi dokuz T'den test ettiğimde A A C açık, Aptx açık. G T bir dört saat yirmi dakika sol kulaklık, dört saat kırk dakika ise sağ kulaklıktan ses verebildi son seste. G T bir Plus'a gelecek olursak son seste sol kulaklık ortalama altı saat yirmi dakika dayanabiliyor.
Sağ kulaklık ise ortalama altı saat kırk dakika dayanıyor.
Ortalama olarak altı saat yirmi dakika diyebiliriz bunun kullanım ömrüne ve kutusuyla beraber toplamda benim test ettiğim şekilde yirmi saat kullanabiliyoruz. G T birde ise ikisi birlikte ortalama dört saat yirmi dakika kullanılabiliyor. Kutusuyla beraber yaklaşık olarak toplamda on saat bu kulaklıkları kullanabiliyorsunuz. G T bir iki kulaklığında şarjını bir olarak gösteriyor telefonda. G T bir Plus'ta ise hem sağ kulaklık hem de sol kulaklık olarak ikisinin de şarjını ayrı ayrı gösteriyor. İkisinin de şarj göstergesi iyi değil ama G T bir Plus'ın şarj göstergesini bir tık daha iyi çalıştığını düşünüyorum.
Genel olarak her iki cihazın da performansının fiyatına göre iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.